Selcan Taşçı, on üç Eylül iki bin yirmi iki, Yeniçağ. Atina Valisi. İbret alalım. Tarihin ibretsizler yüzünden tekerrüre mahkum olduğunu her fırsatta eleştirip de onlardan olmayalım. Haziran iki bin on sekiz, AK Parti ve M H P'nin Cumhurbaşkanı adayı Tayyip Erdoğan'ın karşısındaki muhalefet adaylarından seçilme şansı en yüksek varsayılan, o gün C H P'li şimdi Memleket Partisi Genel Başkanı olan Muharrem İnce, Maltepe Meydanı'nda kurulan dev sahnede konuşmaya başladığında seçmenin sandığa gitmesine artık sadece saatler kalmıştı. Hatırlayın yorumları. Alandan canlı bildiren meslektaşlarımız yüzlerinde engel olamadıkları o beşlik simit sırıtışıyla nasıl da bitti bu iş havasındalardı. Yüzyılın mitingi yapılmıştı. Mahalleler arası duvarlar da Erdoğan'ın yenilmezliği algısı da yıkılmıştı. İlk turda alınması da işten değildi. Diğer muhalif adayların destekçileri de İnce'nin oluşturduğu heyecana kapılmıştı. En kötü ihtimalle ikinci tura kalacak. Öyle oldu mu da zaten kazanacaktı. Türk siyasetinde yeni bir sayfa açılıyor bile değil, açılmıştı. Sonuç, adam kazandı. Hafta sonundan bu yana seçim yapılmış, kazanılmış, yeni Cumhuriyet planları siyaset mezarlığını boylamış ve Cumhuriyet'in yeni yüzyılı kurucu ruhla inşaya başlanmış gibi bir toz pembe hali içinde yaşayan eş, dost, arkadaş ve dahi okur her kim varsa naçizane fren mekanizmasının yerini hatırlatmayı görev biliyorum onlara. İzmir'in işgalden kurtuluşunun ve Cumhuriyet mücadelesinin artık tamamen siyasi zemine taşınması yolunun açılmasının yüzüncü yıl dönümü dolayısıyla sadece Gündoğdu Meydanı'nda değil, şehrin dört bir yanında tertiplenen kutlamaların tamamı Türk'ün son bağımsız devletini kurma savaşını itibarsızlaştırma çabası içindeki cümleden size verilebilecek en güzel cevaplardı. Yaşanan coşku, konuşmaların mesajları, oluşan kelebek etkisi hepsi ayrı ayrı anlamlı, ayrı ayrı Türk milleti adına gurur, inanç ve umut kaynağı, ayrı ayrı ve evet avuçlarımızı patlatırcasına alkışlanmalıktı. Ve fakat bir mitingle iktidar değiştirdi zannına kapılıp da son yirmi yılın en derin hayal kırıklığına gark olmuş bir ülkenin seçmenleriyiz biz. Bir konserle memleketin kaderini değiştirdiğimiz hülyasına kapılmayalım, olur mu? Tarkan konseri iktidarı değiştirmedi, iktidarda hala AK Parti var. Sistemi değiştirmedi, hala Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin tanıdığı yetkilerle belirliyor ilgilileri kaderimizi. Ama moral verdi ki bu tek başına zaten yeterince kıymetli. Şu günlerde en çok ihtiyaç duyduğumuz moral değil miydi? Bu uzun aman ha faslından sonra gelelim üstadların elinde umudu şakıyan o güzelim enstrümanların arasında kulak tırmalayan bir patavatsız zurnanın zırt dediği yere. İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer'e biçilen Atina Belediye Başkanlığı rütbesine.
Dönemin gazeteleri o gün şu manşetle duyurmuşlardı ihaneti. İzmir valisi Yunanlılarla işbirliğini kabul etti. Zito diye bağırdı. Bu zurna önce bir geçen de hatırlattık, beş binden fazla Türk'ün katledildiği gün İzmir'de itilaf müfrezelerine gerekli kolaylığın sağlanması emrini veren, İngiliz belgelerinde bizimle işbirliği yapmaya hazırdır diye fişlenen, Ziya Gökalp'ten Mithat Şükrü'ye, Medine Müdafi Fahrettin Paşa'dan Genelkurmay Başkanı Cevat Çobanlı'ya, nice Osmanlı aydını, bürokratı ve askerinin Damat Ferid'in özel ricasıyla İngilizlerce hazırlanan av listeleri uyarınca kelepçelendiği günlerin de Dahiliye Nazırı olan İzzet Paşa'yı Atina valisi ilan etsin de, bu zurna önce bir Ziya Gökalp gibi bir vatan evladı için kafasına bir düzine nalıncı çivisi çakılıp köy köy, oba oba gezdirilmeli diye yazanları Atina basını ilan etsin de, bu zurna önce bir Urfa mutasarrıfı Nusret Bey'i memleketi işgal eden kuvveti karşılamak bir Türk mutasarrıfına yakışmaz deyip işgalcileri karşılamadığı için yargılayan Nemrut Mustafa'yı Atina Paşası, yok yok Londra Paşası ilan etsin de, bu zurna önce bir dört yüz yıldır altında yaşadığımız bayrak denilen o kırmızı paçavradan ne fayda gördünüz? Bugün muazzam bir devletin şanlı bayrağı üzerimizde dalgalanıyor. Bari bundan istifade ederek mesut yaşayalım diyen Osmaniye Kaymakamı Mesut Fani'yi Paris Kaymakamı ilan etsin de, bu zurna önce bir işgalcilerden Türkiye'yi İngiliz mandasına almalarını rica eden, Mustafa Kemal'in üzerine ordu gönderilmesini isteyen Damat Ferid'i Londra sadrazamı ilan etsin de, bu zurna önce bir Kuvayi Milliyecileri kudurmuş haydutlar diye tanımlayan, Sevr'i onaylayan, Mustafa Kemal hakkında ölüm, Kaymakam Kemal Bey için idam fetvası veren, Cumhuriyete itaat etmeyi kabul eden her ferdin mürtet olduğu fetvasını yayınlayan, Türklükten istifa edip de tövbe ya Rabbi, tövbe Türklüğüme, beni Türk milletinden addetme diye şiirler yazan Mustafa Sabri'yi Atina Şeyhülislam'ı ilan etsin de, bu zurna önce bir İşgal Orduları Başkomutanı General Harrington cenaplarına hitaben kaleme aldığı sığınma talebini Halife-i Müslim'in sıfatıyla imzalayan, kendisini önce Allah'a sonra İngiltere'ye emanet eden Vahdettin'i Londra halifesi ilan etsin de, edebilirse birini Atina Belediye Başkanı ilan edebilecek tarihi zemine sahip mi görsün millette. Selcan Taşçı.